Başladık başladık çocuk çalışmalarına. Çalışıyoruz. Olacak inşallah yakında amca. Ha. Ha ne bileyim vallahi böyle tuhaf bir heyecan oğlum. Vallahi bebek hayali kurmaya başladım ha. <laughs> Ha. Vereceğim müjdeyi merak etme. Alır almaz hemen haber sende. Tamam hadi öpüyorum, akşam görüşürüz. Tam konuşuruz akşam, hadi bay bay.
Ozan! Müjdemi isterim.
Yemin et. Yemin et. Aşkım benim.
Ne?
Bebeğim benim. Çok çok sevindim vallahi bir tanem.
Canım, canım ama dur, müjdeyi duymadın daha ya.
Çok mutlu oldum.
Müjdeyi duymadın. Neye sevindin bu kadar?
İşte müjdeyi.
Ama ne olduğunu bilmiyorsun müjdenin ki.
Ha, iyi tamam neymiş?
Pastaneye acayip bir sipariş aldık oğlum. 5 tane pasta, 50 tane kurabiye.
Ha. İyi tebrik ederim aşkım, aferin.
Sevinmedin ya.
Yok sevindim de beklediğim müjde bu değildi kızım. Yani sen şimdi test yapmak için tuvalete girdin ya, gebelik testi. Ondan sonra müjde diye çıkınca biz de...
Aa bebeğim. Ay ben tam test yapacaktım ama sular kesildi, ona bakıyordum. Sonra test orada kaldı. Şey yapamadım.
Ne bir de sular da mı kesildi? Lan de Allah ne zaman gelir Allah bilir bunlar.
Evet, sular kesildi. Tamam tamam. Tamam tamam gel gel. Canım benim. Ben o zaman iyi hatırlattın. Testi yapayım ben.
Hadi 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 koş.
Tamam.
Allah'ım ya.
Ozan müjde!
Allah'ım müjde!
Sular geldi.
Sefa geldi, hoş geldi.
Gelmez dedik, geldi aşkım.